Hazırım ama üzerimi değişmem gerekiyor. Oha A M K ben bile kendime aşık oldum. Biraz şarkı dinleyeceğim ya, saat daha erken.
Bunları gönderin oynasın kumlara. Ben de doldu günden güne kumbara. Ya bunları söyle.
Neyse artık çıkayım evden, geç kalacağım. Abi çok korkuyorum, Sarp acaba nasıl bir insan? Of ya ilk ben gelmişim amk.
Selam güzellik, ne istersin?
Seni ay yani pardon soğuk kahve alabilir miyim bir tane?
Aha ha ha tabii ki güzellik, ben de seni isterim. Al soğuk kahven.
Aşkım ben geldim.
Hoş geldin Yağmur'um.
Kim lan bu dangalak?
Ne diyorsun birader?
Sarp.
Öbürleri gelir.
Bilader siktir ol git şuradan.
Bekle sen bekle, ben seni bulursam oğlum, iki kız görünce götün kalktı değil mi senin?
Ya kızlar kusura bakmayın, tatsız bir buluşma oldu.
Bla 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 sohbet ederler ve akşam olur.
Ya Ateş, sana bir şey söyleyeceğim herkesin içinde.
Ne var Yaren?
Ben senden yıllardır hoşlanıyorum. Ama sen bu yanık Yağmur'la sevgili oldun.
Kızım seni yolarım amına kodumun orospusu.
Yağmur, Yaren'i yolar ve Yaren eve gider.
Bugünlük bu kadar olay yeter, evlere dağılalım.
<laughs> İşte bu kadar Sarp.